Kalkmış, o da güzel. Hadi açalım paketlerimizi. Evet. Önce ne var? Bu. Ashes of Outland mı bu? Tamam. Year of Dragon açalım sonra. Güzel. Yoktu bu sanıyorum bu. Zaten şu an Year of Dragon'da hiç Legendary eksiğim kalmadı sanıyorum. Bir dakika devam edeceğim. Hunter'dan eksiğimiz ne var? Hunter'dan eksiğim hiç mi yok? O zaman Hunter paketi bana çöp. Kabul. Yani arkadaşlar şunu hatırlatacağım size. Eğer Hunter'ınız tamam ya daha doğrusu Hunter'ınızdan eksiğiniz az ise önce Hunter paketini açmanız doğru. Benim için fark etmiyor çünkü Hunter paketi benim için zaten çöp direkt. Açalım Hunter paketlerini. Hadi en son Scholomance Academy açarız. Peki. Epic. Okay. Burada artık bir Legendary'miz %100 var. Oo, Golden Epic. Peki. Epic. Rare. Neden derseniz arkadaşlar bizde bir 20 küsur pakette Legendary çıkmıyor artık. 40 pakete dayanacağız, öyle çıkacak. Bu arada şu an istersek sanıyorum artık oyundaki bütün kartları tamamlayabiliyoruz. Epic. Evet, herhalde verirdi. Herhalde verirdi. Apicon verirdi, doğru. Biraz fazla mikro ya, gerek yok. Yok yok. Moral çok iyi değil açıkçası ama kötü de değil. Yani ben bu emote'u biraz daha hızlı alabiliriz diye ummuştum. Emote'u. Ne yazık ki alamadık. Yani takılıyoruz şimdi. 40 pakete geldi bu arada şu an aslında. Enteresan. Veya gelmek üzere. Acaba diğer paketler ayrı mı? Yok, her paket kendi içindeydi. Şu an gerçekten 40 paket olmak üzere bizde arkadaşlar, Legendary çıkmayalım. Her paketin kendi içinde ayrı, evet. Hah, tamam, şimdi oldu. Tamam. Scholomance Academy'de bir tane sadece kartım eksik kaldı. Archwitch Willow da çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam Scholomance Academy'de bir tek kartım eksik kaldı. Bir Legendary.
Epic. İyi dust oldu. Neyse arkadaşlar, 10.000 dust'ı da geçtik galiba. Re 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 re. Epic. İşte arkadaşlar bunun için şey bayağı gereksiz. En azından benim için. Heroic Bro. Golden Epic güzel, sağ ol. Ben zaten şu an Scholomance Academy full gibi bir şey. Bakın 16'da paket açtım. Yani 24 paket içerisinde bence Scholomance Academy zaten fulllenecek direkt. Okey. Rare. Bayağı iyi epic çıktı. Evet. Yok emote'ları sanıyorum. Denemedim ama. Aynı diyorlar. Peki. Kapattık dükkanı. Bakalım arkadaşlar. Güzel. 10.000 dust'a döndük. O güzel oldu arkadaşlar. Şimdi oyundaki missinglerimize bakalım. Tüm oyundan missinglere bakıyoruz arkadaşlar. Bir Ashes. İki Ashes Legendary'si. Bir Scholomance Academy Legendary'si. Bir tek bu eksik kaldı herhalde Scholomance Academy'de. Bir Plague. Bir Akama. Bir Lurker Below. Bir Kaladin. Bir Nat Pagle. Bir Hench Clan. Bir de Mogu. Bayağı az yani. Kaç dust ediyor saymadım aslında. 3200, 4800, 5200, 6800, 8400, 10.000, 11600, 12.000, 12.400. Yani neredeyse tamam. Bitti gibi artık. Zaten arkadaşlar bekleyeceğim. Togic teşekkürler. Overwolf oyunu kapatıyor. Yok. Space. Space'le. Crescent Luna.
Nat Pagle bende zamanında vardı. Kırdım arkadaşlar işte. Onun için artık hiçbir şey kırmıyorum gördüğünüz gibi. Yani auto disenchant fonksiyonelite hariç hiçbir şey kırmıyorum. Yani bir sırasıyla bakarsak arkadaşlar eksiklere. Klasik'ten bir Nat Pagle eksik. Rise of Shadows'dan bir Hench-Clan eksik. Uldum'dan bir Mogu Cultist, bir Plague of Death eksik. Dragons tamam. Bu tamam. Bu tamam. Outland'den 5 Legendary eksik. Scholomance'den de 1 Legendary eksik. Scholomance'den tamam diyebiliriz değil mi artık? Çünkü arkadaşlar daha Eylül'ün sonundayız. Ekim var, Kasım var, Aralık'ın başı var. Yani hatta ben ondan Legendary falan kırmaya başlayacağım yani. Tamam sayılır bu. Kırmadım, hayır. Değil. Onlara şöyle bakılabiliyor. Bak. Kırmadım onları hiç. Hiç kırmadım. Auto Disenchant fonksiyonelitesi hariç ben hiçbir şey kırmadım. Baksana. Bayağı da fazlam var yani. Sonuçta bak iki tane Golden Rare var burada. Böyle bayağı var ekstramız. Ki bu sırf Scholomance. Böyle yaparsam iyice cılkı çıkıyor. Baksana bayağı var yani. Ayarlarından bakabilirsin sanıyorum. Nerflenen kartın gold'u çıktı biliyorum. Ben hiçbir şey kırmıyorum. Arkadaşlar oyunun şu auto disenchant'tan kırılan kırma fonksiyonu ben hiçbir şey kırmıyorum. Bir iki kere yaptım, ağzım yandı. Şimdi hiç gerek yok artık. Zaten dediğim gibi bir dust ihtiyacım